Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sessiz konuşacağım, kusura bakmayın. Saat 4'e geliyor sabaha karşı. Yeni sunucu sevgili oyuncular, yeni arkadaşlar sunucusu yoğun ilgi gösterdiniz. Krallıkların destansı katılımları sürekli artıyor. Bundan dolayı aynı temel ayarlara sahip yeni sunucu eklemeye karar verdik. Yeni sunucu geliyor. Şöyle evde kal. Muhtemelen bugün açılır. Şöyle 7 Nisan Salı günü bakım olacak, yani bugün sabah 9'da. Şuna ben değinmek istiyorum. Bakın, bu bakımda lonca bağışı hakkında hiçbir düzenleme yapılmayacaktır. Beni en çok şu an mağdur eden olay bu. Şu an Anadolu sunucusundayız. Şöyle 20. seviye lonca bağış yapamıyoruz. Pet diyor. Bakın. Yapamıyoruz. Yine özür dilerim. Bak görüyorsunuz, loncayı kasamıyoruz. Bu loncada şu şekilde, pardon. Şöyle artı 30 level 70 tane çarım var benim. Bağış yapamıyorum şu anda. Ya bu düzelmiyor. Ne hikmetse anlamadım. Bu çar böyle bekliyor burada yani. Loncasını geliştiremiyoruz. Yani sadece bundan da değil bakın. Anadolu'da diğer çarlarımız da aynı. Bak. Olmuyor yani. Neyse. Şuradan alalım Efsun nesnesi. Dörtlü. Ya bu olay için girdim Anadolu'ya. Yani girmiyorum yoksa. Çar böyle bekliyor boşta. Başka var mı Efsun'umuz? Yok. Şöyle 5 Efsun Zodya'mız vardı burada. Birincisini bu binekle atalım. İkincisini bu bineğimizle atalım. Çöp. En temizi Manu galiba. Evet. 10 ortalama. Son efsunumuz.
Bakalım var mı bir şeyler. Ortalama hasar 22. Yani 13 ortalama gelmiş. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, kendi sunucumuza geri dönelim.
Şimdi şu bastığımız artı 9 abonozu pazara kuracağız arkadaşlar. 20 M'den kuralım. İnşallah satılır. Şöyle kuralım. Daha şöyle kuralım. İnsanlar 19M olarak uygunmuş gibi geliyor insanlar o bir yan. 19M 999 999 yanlış kurmayalım da. Şöyle kuralım. Devam edelim farmımıza. Şöyle arkadaşlar bu dolunayı alıyorum. 31 ortalamalı. Artı 0 başka yok yani böyle. Bak. Şurada bir tane var, o da 34 ortalama 25 M. Yani 3 ortalama için az boşuna değmez. Şunu alıyorum, hayırlı olsun. Buna artıya basacağız. İnşallah atmaz ya. Atmadı. Hayrını görsün arkadaşlar pazar. İlk envanterimizi doldurduk. Şöyle 200K'da para birikti yerde düşen yanklardan. Şimdi şunları hızlıca bir satalım. Toplam bakalım. Yani yarım saatte elimize geçen parayı hesaplayacağız. Şöyle seri seri satalım. Çok güzel para geliyor yani, bak görüyorsunuz. Yarım saatte daha bir envanterden bir em para kasmış olduk. Artı bunun ikinci envanteri de var. Hani efsunlu bir item düşerse zaten hiç saymıyorum onu. Kutsama küresi düştü mesela bir tane. Şöyle bir metin kestim, büyülü keskinlik beceri kitabı attı. Yani bir 5 saat boyunca kulede farm yapıp toplam elimize ne kadar para geçtiğini hesaplayacağız. Şimdi bak birinci envanterden kardeşim 1.5 M para kastık. 500K'da bu olsa 2M. 1M'de bu 3M. Bak bu da 500K olsa 3.5 M para kastık. Hadi bunu okuyacağız. Bunu sayma. Yani bir kule yarım saatte 3.5 M para kasabiliyoruz. Bütün gün 5 saat falan yapalım. Ona göre tekrardan bakacağız hepsine. Hazır köye gelmişken korlarımızı da açalım. Günlük açıyorum bunları. Şöyle bakın satışlarımızı yapmıştık. Safir, yeşim, ONİKSİ, yeşim. Yeşim harika. Yeşim çıkması çok güzel oldu. Belki yeşimden bir tane şöyle bir ihtimal antika çıkartabiliriz yeşimden. Şu şekilde hemen bir tane elmas mı atsak? Bunlar biriksin. Şu bir tane yeşimi deneyelim bakalım ya.
Vallahi şu an bir antika şansımız oldu. Eğer ki geçerse. Vallahi ilk antika mı geliyor buradan acaba? Hadi hazır mıyız? Evet, geliyor mu? Bakalım geliyor mu? Evet, ilk antika. Hadi aslanım, en az 20 M eder. Allah senin belanı versin ya. Gelirken Paskalya metni vardı. Yani onu içinden sağ olsun büyülü yumurta attı bana. Şöyle açıyorum ve 100K mı çıktı? 10K mı çıktı? 10K çıkmış. Sağlık olsun. 53. seviye olacağım şu anda. Yani ne kadar zaman oldu geleli kuleye bakın. 12 dakika diyor. Yani 18 dakikada bu kadar düşürdük. Şu an yani öğlen saati olduğu için saat 2 daha. Yani muhtemelen çok kalabalık olduğu için fazla slot bulamıyorum. Yani çok fazla insan var şu an. Belki gece devam edebilirim. Level'ımızı alalım. Bir envanterimizi daha dolduralım. Gidip satalım bunda. Bak görüyorsunuz herkes burada şu an para kasıyor yani. Düşen yankları topluyorlar. Bak levelimizi aldık. Hayırlı olsun. Şöyle onu da kılıç çevirmemize verelim. Artık bir 55 olalım. Kılıç çevirmemiz de master olsun. Bak görüyorsun takır takır yani itemler de hani öyle ahım şahım değil bak. Büyük kılıç artı 4 görüyorsun. Artı 4 ölümcül. Bu arada ölümcülümü sabah yaktım artı basarken. Şu artı 9 abonozu dün basmıştım zaten. Yani şöyle 1000 EP'li deri çizme. Bunların hepsini ben kendim düşürdüm ya bak. Görüyor musun? Sırf HP üretim var. %8 diye takıyorum. Hani pot hızlı da olsun. Amaç o yani bak. Basit itemler. Yani dizer miyiz? Dizeriz. Abonoz bir tane daha var. Onu da satarız. 40 M para yapıyor. Dizeriz ama gerek yok yani. Almışken bir kere alalım. Şimdi diğer abonozu satıp onun yerine bir tane dolunay alacağım. Bir 15 M'lik falan. Böyle artı 30 ortalamalı bir dolunay alalım. İşimizi görür o bizim her türlü. Birazcık daha burada hızlı hızlı paramızı kasalım. Bak görüyorsun herkes burada. O yüzden biraz slot az çıkıyor. Yani çok slot var ama bize slot kalmıyor. Bir de biz sarı bayrağız. İnsanlar bizi gördüğü zaman böyle kafir görmüş gibi saldırıyorlar bize.
Envanteri doldurup ben tekrar açayım videoyu. Ondan sonra gidip satalım beraber. Az önce düşmüş kutsama kağıdı. Bak görüyorsunuz, o ismi kaçtı, aldım son anda. Benim adıma düşmüştü yani. Konuşurken fark etmemişim düştüğünü. Bir em gidiyordu az kalsın. Bak görüyorsunuz, bizde yalan yok arkadaşlar. Kasıyorsun para. Yani burada kasamazsan bak ben gel sana vereyim bir em. Yani ama ben size balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretiyorum. Bunun da kıymetini anlayın yani. Şimdi şöyle az önce mor yakut bilezik düşürdüm. Artı 3 arkadaşlar, bakın 10 şimşek 2 CP çalması var. Yani görüyorsunuz bak. Patır patır atıyor bak. Aynı zamanda tekrar büyülü yumurta kasmıştım. Beyaz inci. Bak bugün güzel paralar kasıyoruz. Nazar değmesin. Az önce kutsama küresi çıkardım. Şöyle kutsamamız 3 oldu. Bak az önce burada şu altın sandıklardan açtım. Hava kılıcı kılavuzu çıktı. Belki bunu yukarıda gösterebilirim. Bayağı yukarılardaydı ama sanırım bulamayız onu. Ya görüyorsunuz bak ne kadar güzel, bak yine attı. Videonun şansına da fazla Arkadaşlar son postaya da indik, attık şöyle. 500 EP, 10 şimşekli falan itemler düştü. 6 kutsamı falan, bunların hepsini yazdım ben. Burada belirteceğim biraz sonra. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.